Yaz aylarına yaklaşırken kilo verme telaşı da başladı. Peki kilo verirken nelere dikkat etmek gerekiyor? Uzmanlar doğru bilinen yanlış diyetlere karşı uyarıyor. Kilo kaybetmekle ilgili yapılan yanlışlar diyet yapmak isteyenlerin büyük bedeller ödemesine yol açabiliyor. Diyetisyen Duygu Derya Fidan, kısa ve hızlı sürede kilo verme isteğinin diyet hatalarını beraberinde getirdiğini söyledi.
Kısa ve hızlı sürede kilo verme isteği bazı diyet hatalarını da beraberinde getiriyor. Ne yazık ki bu diyet hatalarıyla birlikte sağlığımızdan bile olabiliyoruz.
Peki hatalar en çok nerelerde yapılıyor?
Eğer biz diyeti pazartesi başlayıp cuma bitireceğimiz kısıtlayıcı bir süreç olarak düşünürsek verdiğimiz kiloların birçoğunu hızlı sürede geri alabiliyoruz ve bu bizi fizyolojik ve psikolojik olarak yoruyor. Karbonhidratı veya ekmeği tamamen çıkartmak. Birçok diyete başlayan kişiden duyduğumuz ben ekmeği kestim. Oysa ki ekmek yerine geçen pilav, makarna, patates, çorba, mısır, bunların her biri ekmek yerine geçiyor. Ekmeği kesip bunları bilinçsizce tüketiyor olabiliriz. Popüler diyetleri veya başkasının diyetini yapmak. Gündemde sıklıkla değişen ketojenik diyet, aralıklı oruç, glutensiz beslenme veya Ayşe bir diyetisyene gidiyormuş, Ayşe'nin diyeti, işte Fatma'nın diyeti, bu gibi diyetleri uygulamak bize uygun olmayacağından, sürdürülebilirliği olmayacak ve yaşam tarzımıza da uymayacağından dolayı sağlığımızı tehdit altına atacaktır.
Fidan, diyet sürecinde light ürünlerin kalorisiz olduğu düşüncesiyle sınırsızca tüketilmesinin yanlış olduğunu vurguladı.
Diyet sürecinde light ve diyet ürünlerin sınırsızca tüketileceğini düşünmek. Bir ürünün diyete uygun olması veya light olması onun kalorisiz olduğu anlamına gelmiyor. Örneğin beyaz ekmek ve tam buğday ekmeğinin aynı porsiyonlardaki kalori değerleri aynı. Fakat içerikleri, posa değerleri, vücuda girdiğindeki kan şekerini yükseltme değerleri farklı. Dolayısıyla biz sağlık açısından diyet ürünlerini belki önersek de yine porsiyon kontrolünün olması gerekiyor.